Ben bir arayayım mı şunu ya?
Kimi?
Piraye'yi. Ha.
Ne bileyim Dilber.
Ne oldu kız?
Bir şey yok.
Bozuldun mu?
Ya Dilber biz senin derdinle dertleniyoruz da. Ama sen bizimkiyle pek şey yapmıyorsun yani.
Bak şimdi ya.
Bir kahve içemez miyiz? Ne olur, ne olur, ne olur.
Kimden?
Boş ver. Ben bir halamı arayayım.
Ne oluyor ya? İçeriden her çıkanın yüzü beş karış.
İnsanların hususi problemleri alemin içinde konuşulmaz İzzet. Bunu öğren.
Ya Yıldız dur hele ya. Ne trip atıyorsun ya? Dur ya.